Selamlar dostlarım, işte geri geldim. Artık sınavlarım bittiğine göre kaldığımız yerden devam edebiliriz. Ve bu demek oluyor ki yeni karakterlere tekrardan yeni haritalarda beraber bakacağız. Bu benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi ya. Sınavlara çalışırken cidden işkence çekerdim. Her zaman sizi düşünürdüm dostlarım. Elimden geldiği kadar video atabiliyorum. Böyle müsait oldukça falan. Ama ne kadar çok atarsam o kadar çok beni mutlu ediyor. Çünkü beraber aramızdaki etkileşimi seviyorum dostlarım. Şimdi Titan Drill Man diye bir dostumuz gelmiş. Ben onu hiç görmedim. Daha önce siz muhtemelen görmüşsünüzdür ama ben maalesef. Gidip onu almalıyız ve almadan önce size nasıl yapacağınızı burada da göstermiş olacağım. Gerçi ne zaman geldi bilmiyorum ya. Acaba bayağı oldu mu? Ben sınava çalışırken neler neler olmuş haberim yok. Şimdi dostlarım buradan ne yapıyoruz? Önce bir Construct'a bir gidiyoruz, tamam mı? İşte geldik. Hepsi bu kadar. Buradan da dostlarım. Umarım karıştırmam. Nereden? Ha, tamam şaka yapıyorum. Tabii ki de buradan gideceğiz. Buradan böyle gidiyoruz. Ama <laughs> şurayı karıştırabilirim. Acaba buradan mıydı oradan mıydı? Aa, orada yer yokmuş zaten. Tamam buradan. Bir an karıştırabilirim yani. Birazcık anlayışlı olun lütfen. Buradan gidiyoruz, tamam mı? Buradan da aşağı indik mi? Biraz da burada. Bir de dostlarım bu arada videoya bir 50 like atarsanız cidden muazzam olur. Bu sayede hem bayağıdır video atmıyorum. Videonun ön plana çıkması lazım. Etkileşim kazanması lazım. Hem de destek amaçlı... Aa, bir dakika dostum. <laughs> Bu da ne? Buradaymış. Gel buraya. Hem destek amaçlı yorum atarsanız muazzam olur da bunu neden alamıyorum şu an? Buraya gel. Aa işte <laughs> aldım. Şimdi gidip onu deneyeceğiz. Şu an heyecanlandım birden. Şimdi buradan Maps. Maps'in acaba nereye gitsek? Dostlarım şimdi aslında ilk başta ona bakmadan önce diğer karakterlere de bakmalıyız. Çünkü ben bayağıdır görmüyorum neler var neler yok diye. Aa işte mesela bu Astro Tuvalet nereden çıktı? Ben bunu daha önce hiç görmemiştim. Ya inşallah bir şey istemiyorsun. Lütfen. Aa, <laughs> cidden istemiyor musun? Hadi göster bana gücünü dostum. Of. <laughs> Sen nasıl bir şeysin böyle ya? Bu ne hal böyle? Dostum sen bunlarla insanları parçalarsın. Tamam şimdi özelliklerimizi göster diyeceğim de bir özelliğin yokmuş ya. Sadece sin var. Sin. Gibi top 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 yes yes. Tamam dostum tamam. İyisin iyisin tamam dur. Şimdi bir tane daha bakalım. Ondan sonra sen Drillman'e bakma zamanımız gelecek. Hemen Morphs. Buradan. Kamera abi bunu biliyorum. Tamam dostum onu geç. Şimdi neredesin? <laughs> Bir dakika. Fake G-Man Toilet 2 mi? <laughs> Aa, 1 de var, 3 de var. Dostlarım ilk başta ya 2'yi çok merak ettim ama 1'e bakacağız. Diğer videolarda da 2'ye bakarız, tamam mı? Ama 2 içimde kalmadı değil şu an. Aa, ya bunu açmamız için başka bir özellik gerekiyormuş. Neyse ona sonra bakarız. Drill'e bakma zamanı geldi. Drill dostum. Drill dostum. Neredesin dostum? Tamam seni bulacağım merak etme. Sen hemen Titan Clockman dostumuzun yanındaydın. Şimdi hatırladım bir dakika. Neredesin? Neredesin? Bize kendini göster. Ya Titan Clockman de mükemmeldi ya. Bu yeni çıkanlar gerçekten çok güzel böyle görünümleri var. Sarı bir görüntüsü var ya, çok iyi. Gel buraya gel. Şuna baksanıza, gerçek bir süper kahraman gibi bir şey. Dostum etrafın da bayağı güzel. Baksana bayağı şekilli şukulu bir şeysin sen. Şimdi bize bir kick'i gösterir misin rica etsem? Gel bakayım buraya. Kick yap bakayım. Zink. Dostum çok küçük bir kickti bu. Hadi bir daha. Bir tane daha kick. Şöyle alttan bakalım. Kick yap bakayım. Hop. Çocuğum böyle kimseyi öldüremezsin. Kimseye vuramazsın böyle. Tamam. Bir de punch punch punch.
Hop. Oha.
Baba Bowie.
<laughs> İşte bu ya. Punch'tan beklediğim performans tam olarak buydu. Şimdi Infect'ı sonra yapacağım. Infect en önemlilerden bir tanesi. En sevdiklerimden de bir tanesi. O yüzden Infect sonunda kalsın. Stomp. Stomp da yani dostum da fena değil misin? Ama yani fena da sayılmaz. Şimdi buradan Drill Attack. Bak Drill Attack senin kesin böyle mükemmel bir özelliğin olsa gerek, tamam mı? Drill Attack'te mükemmel bir şey bekliyorum. Hadi bakalım. Hadi dostum. Hadi. <laughs> Dostum bu kadar mı? Ama kesin bu baya böyle yani güçlü bir şeydir yani. Bilmiyorum neden çok kısa sürdü. Bir daha yapsana, bir merak ettim. Oha. <laughs> Yakından yapınca korkutucu oldu. Headbutt mı? Headbutt. Tamam dostum. Headbutt'a bakalım. Hop. Oha. Bir dakika. Gel buraya bakayım. Buradan <laughs> bir denesene. Burada bir delik açabilir misin? Ve kafandaki şey hala yanıyor. Dostum buradan bir dene bakayım. Hadi. Hadi hazır mısın? Hadi hop. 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 <laughs> Ya burayı denebilirdim var ya, buraya delsen çok iyi gözükürdün ya. Aşırı güzel gözükürdün. Şimdi bir dakika, Drill Attack'te bir daha bakmak istiyorum dostum. Drill Attack yani güçlü bir şey ama biraz da geliştirilebilirdi ya. Bir daha hop. Yani sana kimse yaklaşamaz bu özelliklerin sayesinde ama uzaktan mesela saldırırlarsa ne yapacaksın? Mesela G-Man geldi. Sana pataküte dalmaya başladı. Ne yapacaksın dostum? Hiçbir şey yapamazsın. Şimdi buradan bir de Stomp. Stomp değil pardon. Infect. Artık Infect zamanı, tamam mı? Infect'i nerede yapacaksın? Lütfen beni yanıltma bak. Senden çok umutluyum, tamam mı? Infect çok böyle güzel özelliklere sahip bir şey. Ve görünüm olarak da bayağı güzel şeyler çıkartabiliyor. O yüzden bir dakika. Infect'i başka yerde mi denesek? Ya lütfen güzel bir haritada güzel bir infect yap, tamam mı? Lütfen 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 lütfen. Flat Grass. Burası ya, bir dakika, Big City. Big City. İşte burası dostlarım. Burada da, bir de tam güzel bir yere geldik. <laughs> Baksanıza. Tam suların ortasında. Hadi dostum. Bak beni yanıltma. Lütfen diyorum. Bak lütfen. Az önce söylemiştim sana zaten. 3, 2, 1, zınk. Dostum. Dostum. Dostum tepki versene. Ya <laughs> neden tepki vermiyorsun? Infect'in bozuk mu? Dostlarım tamam geldim. Baksanıza şuraya bakın. Infect olunca bu hallere geldi. No, iyileştim birden. Tamam. Bir daha bir daha bir daha infect. Çünkü Cure veya Infect sende çok geç tepki veriyor. Infect olmuştun. Sonra düzel diye Cure'a bastım. Çok geç tepki verdin. Şimdi bir daha Infect. Aa, <laughs> dostum. Çok iyisin ya. Bunu çok sevdim var ya. Infect'te bayağı böyle ışıltılı bir şeyler oldu. Ama keşke biraz böyle şey yapsan. Infected olmuş gibi hareketler yapsan mükemmel olurdu. Ama onu yapmıyorsun maalesef. Infectken peki kick atabilir misin? Hop. Tabii ki atabilirsin. Çok iyi. Koş bakayım. Koşarken nasıl koşuyorsun? Böyleysin. Ama birazcık yavaş mısın sanki ha? Dostlarım sizce Titan Clockman mi daha iyiydi yoksa Titan Drillman mi? Bence Clockman daha güzeldi ya. Bu da çok güzel. Videonun başında dediğim gibi resmen bir süper kahramana benziyor. Ama yani bilemiyorum. Bu da güzel ama Titan Clockman'in yerine geçemez. Hadi cure ol bakayım, cure ol. Hop.
İşte böyle ya. Aslında tam buraya gelmişken size bir Titan Clockman'ı göstersem mükemmel olur. Hadi gel. Titan Clockman dostum. Neredesin? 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 Buraya gel dostum. Seni göstermeliyim dostlarıma. İşte burada. Çok az göstereceğim çünkü zaten daha öncelerine bakmıştık. <laughs> Görünüşün çok tatlı ama sen aslında bayağı güçlü birisin. Bunun farkındayız. Merak etme. Hadi kick. Kick. Hop. <laughs> Bak koşarken de çok hızlı değil mi ya? Drillman o kadar hızlı değildi. Biraz böyle yavaş mavaş birazcık hantallık vardı onda. Ama bu dostumuz yok. Portal mortal da var. Gerçekten. Ah işte buradan geçince resmen bir transa giriyorum. Hop. Girebilir miyim? Girebilirim tabii ki de. <laughs> Ya resmen farklı bir evrendeyiz. Bir dakika. Mesela buradayken yeni bir morph denesek ne olur? Morph denesek kesin geri düşeceğiz. Dönüşemiyorum. Neden dönüşemedim? <laughs> Dönüşemiyormuşum ya. Ben dönüşemeyeceğim sanmıştım ama olmadı. Neyse dostlarım, sizden çok hangisini sevdiğiniz? Titan Drill Man mi yoksa Titan Clockman mi? Bence cevabı zaten biliyorsunuz. En azından benim cevabımı. Neyse o zaman dostlarım, videolara kaldığımız yerden devam edeceğiz. O yüzden lütfen like atın, abone olun ve yorum atın dostlarım. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Dostum çok yavaşsın, koşamıyorsun.